Merhaba arkadaşlar, Ehliyetini Al kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ehliyet sınavında en çok çıkan ve sürücü adaylarının en çok zorlandığı soruları çözeceğiz. Bakalım siz bu sorulara doğru cevap verebilecek misiniz? Yaptığınız doğru sayılarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca TikTok hesabımda da aynı soruları kısa ve hızlı videolar halinde paylaşıyorum. Günlük tekrar yapmak için TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Videolarımız sizlere faydalı geliyorsa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem bize destek olursunuz hem de yüklediğimiz en güncel videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız sorulara geçelim. 4 zamanlı motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdakilerin hangisindeki gibi olur? A. Emme, ateşleme, egzoz ve sıkıştırma. B. Egzoz, emme, ateşleme ve sıkıştırma. C. Ateşleme, emme, sıkıştırma ve egzoz. D. Emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz. Arkadaşlar şunu hepiniz çok net biliyorsunuz ki 4 zamanlı motorlar derken otomobillerden bahsediyoruz çoğunlukla ve otomobillerdeki en son işlev egzozdan dumanın çıkışı. Dolayısıyla en sonda egzoz olmayan şıkları zaten kafadan eleyebilirsiniz. Onun dışında ilk başlangıçlı ve sıralamayı nasıl aklımızda tutacağız derseniz de şöyle bir tarifle aklınızda kalabilir. İlk başta yakıt deposundan yakıt emilir. Daha sonra o yakıt sıkıştırılır. Kontağı çevirdiğimizde ateşlenir ve motor çalışır. Finalinde de artık egzozdan o yakıt gaz olarak çıkmaya başlar. Dolayısıyla sıralama emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzozdur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerin hangisi karayolunda bozulup kalan araçların tehlikeye meydan vermemesi için yapılması gereken işlemlerden biridir? A. Vitesin boşa alınması. B. Araçta gözcü bulundurulması. C. Aracın kapılarının açık tutulması. D. Aracın ön ve arkasına birer kırmızı yansıtıcı konulması. Arkadaşlar karayolunda aracınız bozuldu. Çektiniz sağa. Diğer gelen giden araçlar size zarar vermesin ve sizin aracınızın orada bozuk ve yardıma muhtaç olduğunu görmesini ancak reflektörlerle sağlayabiliriz. Yani yansıtıcılar. Aracımıza belli mesafelerde ön ve arka kısmına bu reflektörleri koyarız ki gelen araçlar ileride sağda bir araçta sorun olduğunu anlayabilsin. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Şekildeki karayolu bölümünde hangi numaralı taşıt sürücülerinin yaptığı asli kusur hallerinden sayılır? A. Yalnız 4, B. 1 ve 7, C. 1, 3 ve 6, D. 2, 6 ve 7. Arkadaşlar şıklarla hiç kafanızı karıştırmayın. Görsele bir odaklanalım. Gidişte 3 şeritli bir yol, gelişte 3 şeritli bir yol, ortada çift düz çizgi. Yani bölünmüş bir otoyol. Dolayısıyla gidiş şeridinden geliş yapılamaz, geliş şeridinden de gidiş yapılamaz. Görseli incelediğimizde gidiş şeridinden 4 numaralı aracın gelmeye çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu asli kusur sayılır arkadaşlar. Diğer numaralı araçlara baktığımızda herkes normal bir şekilde yoluna devam ediyor. Dolayısıyla şıkları da inceleyince A şıkkı yalnız 4 doğru cevabımız. Bir sonraki soruya geçelim. Alkol, belirli durumlara tepki verme, karar alma ya da hızlı reaksiyon gösterme becerilerini etkileyerek beynin işlevlerini yavaşlatır. Yukarıda verilen bu bilgi doğrultusunda alkolün özellikle vücudumuzdaki hangi sistem üzerinde etkili olduğu söylenebilir? A. Sindirim sistemi, B. Dolaşım sistemi, C. Solunum sistemi, D. Merkezi sinir sistemi. Arkadaşlar açıklamayı zaten incelediğimizde tepki verme, karar alma, reaksiyon gibi şeylerden bahsediyor. Dolayısıyla bunun direkt sinir sistemimizle alakalı bir konu olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Ve şıklara baktığımızda da D şıkkında merkezi sinir sistemi şıkkı doğru cevap olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Motorlu bisiklet ve motosiklette bulunan sürücü ile yolcunun koruyucu başlık ve gözlük kullanmaları konusundaki hükümlerden hangisi doğrudur? A. Sürücü başlık ve gözlük, yolcu sadece başlık kullanmalıdır. B. Sürücü sadece başlık, yolcu gözlük ve başlık kullanmalıdır. C. Sürücü ile yolcu başlık ve gözlük kullanmak mecburiyetindedir. D. Sürücü ile yolcunun gözlük ve başlık kullanması isteğe bağlıdır. Arkadaşlar durumu şöyle özetleyebiliriz. Motosikleti veya motorlu bisikleti kullanan sürücü hem başlık hem gözlük kullanmak zorundadır. Çünkü karşıdan gelebilecek herhangi bir nesnenin gözüne girme tehlikesi de olabilir. Ama yolcu sadece başlık kullanmalıdır. Ama zaten günümüzde şöyle bir durum var arkadaşlar. Kasklar zaten göz koruması da içerdiği için bu iki işlevi de yerine getirmekte arkadaşlar. Dolayısıyla hem sürücüler hem yolcular kask kullanıyor ama eski sistemde sadece başlık olduğu sistemde sürücünün başlık ve gözlük, yolcunun ise sadece başlık kullanması gerekmekte. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Hangi durumdaki yaralı sağlık kuruluşuna taşınmada birinci derecede önceliklidir? A. Turnike uygulanan, B. Ayağında çıkık olan, C. Solunum zorluğu çeken, D. Birinci derecede yanığı olan. Arkadaşlar, birinci derece öncelikli olan kazazede yaralı kişi solunum zorluğu çekmesi gerekiyor. Onun dışında birinci derecede olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması otomatik vitesli araç için sakıncalıdır? A. Aküsünün tam şarj edilmesi. B. Hava filtresinin değiştirilmesi. C. Buji kablolarının yenilenmesi. D. İterek veya çekerek çalıştırılması. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere daha önceki manuel vitesli araçlarda aracı belli bir vitese taktıktan sonra iterek, yani vurdurma dediğimiz süreçle çalıştırabiliyorduk. Ama bu sistem otomatik vitesli araçlarda pek mümkün değil. Hatta motora ve vites kutusuna zarar veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla sakıncalı olan D şıkkındaki iterek veya çekerek çalıştırma seçeneği. Bir sonraki soruya geçelim. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan araç sürücüleri 24 saatlik süre içinde devamlı olarak en fazla kaç saat araç kullanabilirler? A. 5,5, B. 4,5, C. 3,5, D. 2,5. Arkadaşlar, bu şekilde yük ve yolcu taşımacılığı yapan sürücüler için 24 saatlik süreçte toplam 9 saat araç kullanılabilir. Bu 9 saati de maksimum 4,5 olmak üzere ikiye bölerek kullanabilirler. Tabii ki isteyen 3-3-3 şeklinde de bölebilir. Ama tek seferde en fazla 4,5 saat araç kullanabilirler. Belli bir süre mola ve dinlenme yaptıktan sonra bir 4,5 saat daha sürerek günün 9 saatlik limitini doldurmuş olurlar arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir diye soruyor arkadaşlar. A. Benzinli, B. Dizel, C. Elektrikli, D. Buharlı. Elektrikli ve buharlı motor tiplerinde zaten arkadaşlar herhangi bir yakıt sıkıştırma olayı söz konusu değil. Bu benzin ve dizelde kullanılan bir yöntem ama emme zamanındaki temiz havayı sıkıştırma işlemi sadece dizelde yapılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Şah damarına baskı uygulanması aşağıdaki bölge kanamalarından hangisinde yapılır? A. Bacak bölgesinde olan kanamalarda. B. Karın bölgesinde olan kanamalarda. C. Yüz bölgesinde olan kanamalarda. D. Kol bölgesinde olan kanamalarda. Arkadaşlar, şah damarına bası uygulanması için yüz ve çevresinde kanama olması gerekiyor. Ancak bu durumda şah damarına bası uygulanır. Bacak, karın ve kol bölgelerindeki kanamalar için farklı bası uygulanması yapılan bölgeler bulunmaktadır. Ama bize sorduğu şah damarı, dolayısıyla yüz bölgesinde kanama olması gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Yağ seviyesi normalin çok altındayken motorun çalışması devam ettirilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Motor gücünün artması. B. Motorun çabuk soğuması. C. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi. D. Motorun normal çalışmasını sürdürmesi. Hayır. Arkadaşlar, eğer yağ seviyesi düşmüşse ve motoru hala çalışma konusunda zorluyorsak biz bu motoru aşırı bir şekilde ısıtacağız ve motorun ömrünü kısaltacağız. Bu yapılmaması gereken bir harekettir. Cevabımız burada C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Şekle göre bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır. Bu durumu sürücüye aşağıdakilerden hangisi bildirir? A. Devamlı yol çizgisi. B. Diğer aracın sürücüsü. C. Yol kenarındaki banketler. D. Hız kontrolü yapan uyarı cihazları. Arkadaşlar, öndeki aracı geçmenin yasak olduğu yerler tam da bu görselde ortada yer alan devamlı çizgilerin olduğu yerler. Kesik kesik çizgiler olsa geçme işlemi uygun koşullarda yapılabilir. Ama devamlı bir yol çizgisi sollama yapılmaması gerektiğini bize belirtir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Motorlu araçların nokta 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 sahibi olmayan kişiler tarafından karayollarında sürülmesi ve sürülmesine izin verilmesi yasaktır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Katılım belgesi. B. Eğitim sertifikası. C. Sürücü belgesi. D. Sürücü sertifikası. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere hepiniz ehliyet sınavına hazırlanıyorsunuz. Hepiniz sürücü belgesi almaya çalışıyorsunuz. Bu sürücü belgesini almadan araç kullanamıyorsunuz. Ama devam ettiğiniz kursta size verilen sürücü sertifikası burada şıklara çeldirici bir cevap olarak konulmuş. Sadece sürücü sertifikası yeterli değil. O sertifikanın emniyete iletilmesi, gerekli işlemlerin yapılması ve sürücü belgenizin çıkarılması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim.
Yukarıda verilenlerden hangileri aracın kış koşullarına hazırlanmasında alınması gereken önlemlerdendir? Akü kontrolü, lastik kontrolü, antifriz kontrolü. Şimdi arkadaşlar lastikler zaten çoğunuzun bildiği üzere kışlık ve yazlık olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tabii 4 mevsimlik lastikler de var ama şu anda konumuz o değil. Kışlık ve yazlık olarak ayrılıyorsa demek ki lastiğin kış koşullarına hazırlanması gerekiyor. Bu bir garanti kesin. Antifriz kontrolü de, antifriz dediğimiz şey aracın içerisindeki su sistemlerinde donmayı engelleyen şey. Dolayısıyla antifrizin de kış koşullarında hazırlanması gerekir. Akü kontrolü de aynı şekilde, çünkü akünün içinde de asitli su bulunur. Bunun da donma ihtimali olabilir. Yine orada da dikkat edilmelidir arkadaşlar. Dolayısıyla üçü de alınması gereken önlemlerdendir. Cevabımız D. Bir sonraki soruya geçelim. Taşıt yolları üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemelerden hangileri yaya geçidini gösterir? Şimdi 3 tane görsel var arkadaşlar. Üçünde de çizgiler mevcut. Bu sizin kafanızı karıştırabilir. Ama çizgileri yola dik olması gerekir. Yola paralel çizilen çizgiler sadece bizim yavaşlamamızı gerektiren çizgilerdir. Eğer yola dik çizilmişse sabit düz çizgi olması birinci görseldeki gibi veya kesik kesik çizgi olması ikinci görseldeki gibi fark etmez. Bunlar yaya geçidini işaret eder. Ama yola paralel olan üçüncü görseldeki gibi çizgiler sadece yavaşlamamızı gerektirir. Dolayısıyla burada cevabımız 1 ve 2'yi içeren B şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yolun taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Arkadaşlar şimdi şıklara baktığımızda bize soruda verilen taşıt trafiğine kapatılmış olduğu bilgisi hemen gözümüze B şıkkını çarptırıyor olabilir. Bir araba görseli var ve üstüne çizgi çizilmiş. Aa, bu olabilir diye düşünebilirsiniz. Ya da C şıkkındaki gibi girilmez tabelası, bu da kafanızı karıştırabilir. D şıkkı zaten konuyla alakası yok ama B ve C şıkları kafanızı karıştırmasın. Yolun taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildiren tabela yuvarlak kırmızı daire içerisinde beyaz boşluk olan tabela, yani A şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Normal yetişkin bir insan kanama sonucu vücudundaki kanın yüzde kaçını kaybederse hayati tehlike oluşur? A 5, B 10, C 15, D 20. Arkadaşlar yetişkin bir insan için eğer vücudundaki kanın %20'sini kaybedecek bir kanaması varsa artık hayati tehlike başlamış demektir. Dolayısıyla cevabımız D 20. Bir sonraki soruya geçelim.
Kalp durmasının en önemli göstergesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Solunumun güç olması. B. Vücutta morarma olması. C. Nabız atımlarının olmaması. D. Kazazedenin bilincini kaybetmesi. Arkadaşlarım, kalp durması vücutta anlaşılabileceği tek şey nabız atımlarının tamamen bitmiş olmasıdır. Solunum güçleşebilir, vücutta belirgin yerlerde morarma olabilir ya da bilincimizi kaybedebiliriz. Ama bunlar kalbin durduğunu göstermez. Fakat nabız atımı yoksa kalp durmuş demektir. Cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aksine bir durum yoksa otoyollarda yolcu sepetsiz iki tekerlekli motosikletlerin azami yani en yüksek hız sınırı saatte kaç kilometredir? A 70, B 80, C 90, D 100. Arkadaşlar, sepetsiz iki tekerlekli motosiklet dediğimiz bildiğimiz motosiklettir. Bunların da otoyollardaki en yüksek ulaşabilecekleri hız sınır olarak 100'dür arkadaşlar. Daha üstü cezai işlem gerektirir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır? A. Egzoz subabı, B. Emme manifoldu, C. Egzoz manifoldu, D. Katalitik konvertör. Arkadaşlar, kafa karıştıran birçok kişinin yanlış cevap verdiği sorulardan biriyle karşı karşıyayız. Sorunun içerisinde egzoz gaz emisyonlarını azaltmak tabirini gördük. Şıklara baktık. İki tane şıkta da egzoz içeren kelime öbekleri var. Hemen bunlardan birisi olduğunu cevabını düşünebiliriz ama değil. Egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılan sistem katalitik konvertördür arkadaşlar. Böyle sorulara düşmeyin, dikkatli olun. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki soruya geçelim. 110 km saat hızla seyreden bir aracın önündeki aracı takip mesafesi en az kaç metre olmalıdır? Bu tarz sorularda da arkadaşlar kafanızı hiç karıştırmayın. Şıklara bakmadan önce 110 kilometre bölü 2 yapın. 55 kilometreyi şıklarda arayın ve doğru cevap olarak işaretleyin. Her zaman hızımız kaç ise önümüzdeki araca hızın maksimum 2'ye bölünmüş hali kadar bir mesafede olmamız gerekir. Dolayısıyla 100 kilometre ile gidiyorsak önümüzdeki araca maksimum 50 metre yaklaşabiliriz. 110 kilometre ile gidiyorsak 55 metre. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım ehliyet sınavında bunların hepsi karşınıza çıkar ve takır takır cevaplayarak sınavı içiniz rahat bir şekilde tamamlarsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Aynı zamanda hayatta ve sürücülük hayatınızda da başarılar diliyorum. Sizden son olarak tekrar rica ediyorum arkadaşlar. Videomuzu ve soruları faydalı bulduysanız beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda farklı sorularla tekrar görüşmek dileğiyle.